Şahsımıza ve ittifakımıza olan teveccühünüzü asla boşa çıkarmayacağız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle asrın felaketinde ebediyete uğurladığımız tüm kardeşlerime bir kez daha Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Anma programımızı teşrif eden her bir kardeşime, başta Sayın Devlet Bahçeli olmak üzere diğer genel başkanlarımıza da tüm misafirlerimize şükranlarımı sunuyorum. Tekrar buluşmak dileğiyle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklar, Sayın Cumhurbaşkanımız şimdi de Osmaniye'mizde öncelikle 10 ailemize anahtarlarını teslim edecek. Ardından yapımı tamamlanan tüm projelerin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'yi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızı, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızı, Sayın AK Parti Genel Başkan Vekillerimizi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sayın Celal Adan'ı, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanımızı, DSP Genel Başkanımızı, Hüdapar Genel Başkanımızı, Sayın Bakanlarımızı, AK Parti Genel Başkan Yardımcılarımızı, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcılarımızı, Sayın Milletvekillerimizi, MKYK üyelerimizi, Sayın Diyanet İşleri Başkanımızı, Osmaniye Valimizi, Osmaniye Belediye Başkanımızı, Cumhur İttifakı İl Başkanlarımızı sahneye davet ediyoruz ve dua yapmak üzere mikrofonu Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Safi Arpakuş'a takdim ediyorum.
Son günüme kadar, kar durana kadar, aşk mezara
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bi bereketi hatematil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin.
Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya garina ve fil kıyameti şefi'a ve ales sıratı nura ve minen nari sitran ve hicaba ve ilel cenneti rafika birahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin. Bugün burada yaptığımız meclisimizi mübarek eyle. Osmaniye'mizde rahmeti Rahman'a kavuşmuş, bu büyük afette şehadet şerbetini içmiş 1010 kardeşimiz için okunan hatm-ı şerifleri kabul eyle. Fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin sırrına mazhar eyle. Ya Rabbel alemin. Gönüllerimiz mahzun, yüreklerimiz acıyla dolu. Sen rahmet ve merhametinle gönüllerimize inşirah ver. Acılarımızı, dertlerimizi hafiflet ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Asrın felaketi olan bu büyük felakette kaybettiğimiz canlarımıza okunan Kur'an hürmetine mekanlarını cennet eyle. Derecelerini âli eyle. Menzillerini mübarek eyle. Kendilerini cennet içre Efendimiz'e komşu ve hemcivar eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Milletimize birlik, beraberlik, dayanışma ve kardeşlik şuuru nasip eyle. İlahel Alemin, Ya Rabbel Alemin. Ülkemizi, milletimizi ilelebet payidar eyle. Devletimizi devleti ebed müddet eyle. Nesillerimizi Kur'an-ı Mübin'in yolundan, sevgili Peygamberimizin ahlak-ı hamidesinden ayırma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, devletimizi, milletimizi her türlü beladan, musibetten sen hıfzı himaye eyle. Allah'ım, bir büyük imtihanla, bir büyük afetle imtihan olduk. Bizleri bir daha böyle büyük acılarla ve imtihanlarla imtihan eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, nesillerimizi Kur'an-ı Mübin'in yolundan, sevgili Efendimizin yolundan ve bu cennet vatanı bize emanet eden ecdad-ı mübarekimizin yolundan ayırma ya Rabbi. Hastalarına şifa, dertlilerine deva, borçlularına edalar ihsan eyle. Ve bu cennet vatanda birlik, beraberlik, dayanışma ruhumuzu ilelebet sen bizlere nasip eyle.
Allahümme ahfazna ya hafizu ya feyyaz min kulli belâin vel afati vel emraz bi hurmeti seyyidil murselin ve sallallahu ala seyyidina ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin sırrına mazhar ile lillahi teala'l Fatiha.
Evet saygıdeğer hemşehrilerimiz, şimdi de Sayın Cumhurbaşkanımız Osmaniye'de yapımı tamamlanan konutlarımızdan 10 ailemize anahtarlarını teslim edeceklerdir. İlk ailemiz Peksoy ailesi, Sayın Hasan Peksoy, Zahide Peksoy ve Berat Eymen Peksoy'u davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Evet, ailemize yeni anahtarları
7-13 Şubat arasında BİM'de efsane buğday unu 54 lira yerine 50 lira. Efsane yerli pilavlık pirinç 147 lira 50 kuruş yerine 132 lira 75 kuruş.
Bim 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 kalbimde benim bim bim.
Bir de şu beyaz eşyayı halletseydik tamamdır.
Yakala kurt.
Bizim oğlana da yeni bilgisayar sözü verdik ama.
Aşkım, bunları en iyi nerede değerlendiririz ki?
Finansal fırsatları kaçar, hesap kurdu yakalar. Siz de hesapkurdu.com'a girin, tüm finansal fırsatları kıyaslayın, yakalayın.
Cifle gitsin. Sıkça sileceğiz, sıkça sileceğiz, sıkça sileceğiz. Oh, tertemiz. İki kat gücüyle, ultra hızıyla hepsi hikaye. Cifle gitsin. Sıkça sileceğiz, sıkça sileceğiz, sıkça sileceğiz. Oh, tertemiz. Kirler, lekeler, yağlı yüzeyler hepsi hikaye. Cifle gitsin. Sıkça sileceğiz, sıkça sileceğiz, sıkça sileceğiz. Oh, tertemiz. İki kat gücüyle, ultra hızıyla hepsi hikaye. Cifle
Hızlı ve iki kat güçlü Cif Ultra ailesiyle Cif'le gitsin.
Cifle gitsin.
Bazen çok normal başlayan bir gün hiç normal gitmeyebilir.
Normal, normal, normale dön dön. Hızlıca Sompo'yla normale dön dön. Panik yok, çözüm çok. Sompo'yla normale dön.
Sompo sigortayla hayat yolunda.
Evliliğe ilk adımı Enza fırsatlarıyla atın. Kante yemek odası, yatak odası, koltuk takımı. Evin tüm mobilyaları 19.394 TL'den başlayan 7 taksitle.
En çok sen, Enza Home.
Yepyeni 3 katlı lezzet fırtınası Vivident Storming 3.
O kadar mı ya?
O kadar.
Bir o kadar eşsiz, bir o kadar lezzetli, bir o kadar yeni.
Bize hep mutluluk peşinde koşanların hikayesini anlattılar. Mutluluğu hep uzakta, büyük hedeflerin sonunda sandılar. Ama ya başka bir hikaye varsa? Mutluluk görmesini bilene tam da şu anda saklıysa? Hadi bak şimdi etrafa. Aslında neler var? Yarımın birden büyük olduğunu anlamak var. Seninle aynı şeyi seven milyonlar var. Şöyle doya doya eğlenmek var. Büyüsen de büyümeyen bir yanım var. Bazen kendini bile şaşırtmak var. Daha konuşulacak neler neler var.
Her anı bir anı yapmak var. Ülker varsa mutluluk var.
Bir başkasını anlamanın en iyi yolu kendini onun yerine koyabilmektir. Kendinizi onun yerine koyamazsınız ama onun yerine koyabilirsiniz.
Farkındayız. Davamız bize hayat verenleri yaşatma davası. Davamız gelecek nesillerin haklarını koruma davası. Farkında mısınız? Çocuklarımıza, torunlarımıza daha iyi bir dünya mirası bırakmak, bu kötü gidişi geri çevirmek mümkün. Avrupa'da koruma çalışmaları memeli türlerinde yaklaşık %17 oranında artış sağladı. Sayıları binlerle ifade edilen kunduz ve porsuk miktarı milyonlara ulaştı. Etkili koruma çalışmalarıyla daha temiz bir dünya mümkün. Doğa mirasımıza, davamıza sahip çıkalım. Farkında olalım.